Orada ben burada, ben de özledim ben de.
Kızlar müjde olsun, boğazlarım acıyor.
Ay.
Yutkunurken şuralarım acıyor. Boğazımı üşüttüm, Allah kahretmesin. Döndüğümde acilen benim bu bomba serum almam lazım. Yoksa Kadir Ezildi enerjisi. Herkese günü arkadaşlar. Bu sabah çay yerine ıhlamur, kıtlama yerine de pestil, pasta pestil demişim. Pastil attım ağzıma. Bizim sette salgın var. Herkes salyangoz gibi bir kenara yığılıyor hastalıktan. Bana da bulaştırdılar sonunda. Yani bir günde üşütmedim ben. Zaten bunlardan geçmiştim. Üstüne de bindi. Neyse ki serumu yedim. Enerjim daha iyi ama boğazlarım hafif hafif açıyor.
Serum yemiş haliniz mi?
Evet. Nasıl yemem?
Ha fena. Fena. En az 3 bölüm çekersiniz bugün.
Sadece boğazlarımda hafif acı var. Onun için de pastille çay içiyorum. Ihlamur içiyorum.
Mertcan mı yaptı?
He, Mertcan yaptı Mertcan. Mertcan kendine su aldı da bana ıhlamur geri kaldı. Canım arkadaşım. Bu evden çıkarken kendi kendime dedim ki eve gelince o kadar uykum vardı ki çünkü hiçbir şey yapmayacağım, direkt uyuyacağım. Ve şu anda hiç uykum yok. Renkli çamaşırlarımı gidip yıkayayım bari en azından.
Çamaşırları attım makineye. Onlar yıkansın. Ben de tabaklarımı yerleştireyim. O gün otelden kalanlar. Bu arada bunları düşük derecede yıkadım. Bir elimde akıttıktan sonra cidden yaldızları çıkmadı makinede. Şükürler olsun kurtuldum bunları elde yıkamaktan. 30 dereceye attım. Bir de bu şey yaldız koruyan deterjandan koydum. El az yıkamış ki bak. Hepsinin yaldızları duruyor. Allah'a şükürler olsun. Yoksa bu tabakları kullanmayı hiç istemiyordum. Çünkü yıkaması bir işkenceydi. Bülbülüm nerede çile? Bana yazmışlar ki sen oto tamircisinde mi çalışıyorsun yoksa ahıra mı giriyorsun o kıyafetlerle? Şimdi renkli ya da beyaz olsun. Çamaşırlar eğer ki uzun bir süre kirli sepetinde kaldığında bana daha da böyle kirlenmiş, kokmuş gibi geliyorlar. Onlar da bir sürede biriksin diye beklettiğim için psikolojik ben hiç kendimi rahat hissetmiyorum. Ama şu an ele rahatım. Bak şu mendilleri camın önüne koyalı o kadar uzun zaman oldu. Gördün mü? Ele temiz, pırıl pırıl. Yağmur yağdı ama hiç buralara çamur birikmedi. Çünkü bezim gelen tozları da emiyor zaten. Hah. Burada durun bir de aklım sizde olmaz. Evet, yine bir akşam vakti, yine bir deniz hışıltısı, kuşların ötüşü, güneşin batışı. Ah yalan dünya, manzarası ne kadar güzel. Akşam oldu mu böyle denizin sesini dinlemek, hışıltısını duymak. Bir de camlarıma sıçraması da çok sıçrıyor ya. Onun için silmekten biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar ütü yapasım var ama gözlerimin içi yanıyor, kalkasım yok. Ama ütüyü bugün yapmazsam birikecek, daha çok birikecek. O zaman başıma daha çok iş açılacak. O yüzden iş yapmam gerekiyor.
Evet, ütü en iyi yaprak dökümüyle yapılıyor. Hem de şu anda Oğuz'la Leyla'nın kaçtığı sahne. 3 sepet ütü ancak böyle biter. Yapma ne zamana kadar yapma. Devamı geliyor. Evet. Dördüncü sepeti de çıkarttım. Bir bu kaldı. Bu da bitti mi sen sağ ben selamet Allah'ın izniyle de.
Cümbür cemaat gelmek
Yok makinede yok. Evet makinede yok. Makinedekini de boşalttım. Bu da bitirdim mi şurayı da süpürürüm, bir duş alırım, bir çay demlerim kendime. Ah bak. İş eşektir, yürütürsen gider. Yapmasaydım öyle dört sepet ütü beni bekleyecekti. Dünya varmış. Bir sabunlandım, kendime geldim, ütüm de bitti. Robot süpürgem dönüyor orada efendim. Şimdi çayımı demledim. Bugün apartmanda mevlüt vardı, tavuklu pilav var aşağıda. Onu ısıtıyorum. Güzel kendime tavuklu pilav koyayım. Bir de çayımı alayım. Bir tane teyze var ya, akşam oldu mu kasosumu, krakerimi alıyorum. Bundan sonra böyle kendime bakacağım diye. Ben de mevlüt helvamı aldım elime. Annem benim tarifimle yapmış. Tabii bu annem biraz benden koyu yapmış. Ama mevlütte dağıtacaklar diye ben biraz daha şeyi seviyorum, kremi. Ama rengi çok güzel olmuş. Ablanın biri değil artık birkaç tanesi yazmış ki Kadir öyle yıkamaya çamaşırlar mı dayanır, eskir.
Temizlik. Boya badana.
O hırkam 2016'dan beri abla. Benim çamaşırlarım eskimez.
Var mı daha geleyim mi?
Ben onlara çok hassas da bak böyle haşin yıkadığıma. Onlar benim elimin ayarına dayanıklı.
Ben şimdi
Ayrıca kirli oldukları için değil, öyle yıkamazsam içime sinmediği için öyle yıkıyorum. Öyle temiz oldular. Onları da kuruttum, ütüledim. Bitti yani.
Buradan tek tek ararız. Gelenlere de elden veririz Nursema. Çabucak biter.
Sizin gözünüzde temiz ama benim gözümde sanki çamura batmışlar.
Şey yapmayalım ama acele etmemize gerek yok.
Et tırnaktan ayrılamaz. Yok.
Çok saçma bir şekilde uyuyamıyorum. Bak sabah 7'de işe gideceğim ben ama gözümde zerre uyku yok. Burnumun da teki tıkanmış. Onu da açayım diye sprey sıktım. Şişeyi okumamışım. O da bu ağız spreymiş. Burnuma sıktım. Yaktı burnumu. Of. Uykumu kaybettim. Arıyorum.